Bu videoda neden Amazon'u dropshipping için tercih etmeniz gerektiğini konuşacağız. Amazon her dakika yaklaşık 4000 siparişin gerçekleştiği, yılda yaklaşık 500 milyar dolarlık satış hacmine ulaşan dev bir e-ticaret platformudur. Peki bu platform neden sizin için en doğru tercih? Gelin birlikte bakalım. Öncelikle Amazon aylık 2,5 milyardan fazla ziyaretçi ile dünyanın en büyük müşteri trafiğine sahip e-ticaret platformudur. Bu mağazanıza ulaşacak potansiyel müşterilerin hazır olduğu anlamına geliyor. Amazon marka bilinirliği ve müşteri güveni konusunda liderdir. Bu mağazanızın güvenilir görünmesini ve müşterilerin sizden çekinmeden alışveriş yapmasını sağlar. Amazon ürün çeşitliliği ve sağladığı altyapıyla dropshipping yapmayı da oldukça kolaylaştırıyor arkadaşlar. Bir de diğer platformlarla karşılaştıralım. Örneğin Shopify. Shopify sıfırdan bir mağaza açmanıza olanak sağlıyor. Ancak müşteriler sizi tanımadığı için güven oluşturmanız gerekiyor. Bu genellikle yüksek reklam maliyetleri anlamına geliyor. Ayrıca Shopify üzerinden satış yaparken tüm altyapı ve müşteri desteği sorumluluğu size ait. Amazon'da ise müşteri trafiği ve güven hazırdır. Bu da işinizi oldukça kolaylaştırıyor. Bir de eBay ile karşılaştıralım. eBay aylık yaklaşık 800 milyon ziyaretçiye sahip ve Amazon'un müşteri trafiğinin yalnızca 3'te 1'i kadar. Ayrıca eBay'in yıllık satış hacmi 90 milyar dolar. Amazon'un ise 500 milyar doların üzerinde. Bu da eBay'in satış potansiyelinin Amazon'a kıyasla çok daha düşük olduğunu gösteriyor. Rekabetin yüksek olması ve eBay'in daha küçük bir pazar olması dropshipping için sınırlayıcı olabilir arkadaşlar. Ayrıyeten bir de Etsy'ye bakalım. Etsy aylık yaklaşık 450 milyon ziyaretçi ile Amazon'un müşteri trafiğinin sadece 5'te 1'ine eşit oluyor. Ayrıca Etsy'nin yıllık satış hacmi yalnızca 13 milyar dolar civarında. Etsy el yapımı kişiselleştirilmiş ürünlere odaklandığı için geniş bir ürün yelpazesiyle çalışmak isteyenler için uygun olmuyor. Amazon ise her kategoride satış imkanı sunarak dropshipping için çok daha güçlü bir seçenek haline geliyor. Amazon e-ticaret sektörünün yaklaşık %40'ını elinde bulunduruyor. Shopify, eBay ve Etsy gibi platformların toplamından daha büyük bir pazar payına sahip. Ayrıca her dakika gerçekleştiren 4000 sipariş Amazon'un müşteri trafiğinin ve gücünün en net göstergesi. Amazon Dropshipping ve diğer iş modelleri için tartışmasız en güçlü platformdur. Büyük müşteri trafiği, güvenilirliği ve satış hacmiyle işinizi büyütmek için harika bir başlangıç noktasıdır. Bir sonraki videoda bu eğitimin neden ücretsiz olduğunu ve sizin başarınızı nasıl desteklemek istediğimizi konuşacağız. Hazırsanız sıradaki derse geçelim.